Teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim, Sayın Konya Milletvekili Ali Yüksel Bey, kıymetli İl Sorumlu Tuncay Akay Bey, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, değerli Yeniden Refah Partisi basın mensupları, değerli Yeniden Refah Partisi teşkilatları, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Tekrar afiyet olsun diyorum. Yeniden Refah Partisi, bizler Erbakan Hocamız, rahmetli Erbakan Hocamızın önce ahlak ve maneviyat düsturuyla, Kırşehir'imizin bin yıllık ahilik geleneğiyle, irfanıyla onları tekrar burada yeşertebilmek için, bunlar daha güçlü olabilmesi için bizler sizlerin arasındayız. Bizler Genel Başkanımız Doktor Erbakan, Fatih Erbakan'ın onların buraya atamasıyla daha güçlü, daha adil bir Türkiye için, daha iyi bir gelecekteki Türkiye için, yeni Türkiye için bizler burada sizin arasında var gücümüzle çalışmak için bizler buradayız. Şimdilik ben sözü Sayın Vekilime veriyorum. Hepinize tekrar çok çok teşekkür ediyorum.
Değerli misafirlerimiz, değerli il başkanımız, il sorumlumuz ve Avrupa'dan beraber çalışmış olduğumuz Doktor Saadettin Kılıç ve Doktor Erdoğan Karadeniz kardeşlerimiz ve basın mensupları. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyor ve hoş geldiniz diyorum. Aziz kardeşlerim, biz hepimiz bu memleketin evlatlarıyız. Burada yaşıyoruz. Ülkemizin daha iyi, daha güzel olmasını istiyoruz. İnsanlarımızın sıkıntıları olmaz değil, muhakkak olur ama bu sıkıntılara çare üreten e, idarecilerimiz olsun, hükümetimiz olsun ve e, hükümete bağlı bütün e, yetkililer, memurlarımız ve diğer makam sahipleri olsun istiyoruz. Yani <clears throat> Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, hayrun nas men yenfa'un nas. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olandır. Dikkat ederseniz Müslümanlara faydalı olandır demiyor Yüce Peygamberimiz. İnsanlara faydalı olandır.
Bizim hareketimiz de inancımızdan kaynaklı milli görüş. Yani milletimizin görüşü. Bizi idare eden dış mihraklar önce siyaset, yani masayı elimizden almaya çalıştı. İkinci olarak da kasayı elimizden almaya çalıştılar. Onu nasıl almaya çalıştılar? Yine hatırlayın, ne diyorlardı? Doğru tartan kırk yıl yanmış. Bak şu işe bak, bak. Ne demek? Yani ticaret yapmayacaksın, terazi tartmayacaksın. Hele hacca gidip geldikten sonra ne metre tutacaksın, ne terazi tartacaksın. Ne yapıyorlar? Ticaretten de bizi, Müslümanları uzak tutuyorlar. Sen ne yapacaksın? Domates yetiştireceksin. Ha. Onlar ne yapacak? Bu memleketin Yahudisi, Ermenisi, Rum'u ticareti onlar elinde tutacak. Aziz kardeşlerim, ticaret kimin elindeyse siyaset de onun elindedir. Bu milleti uzun yıllar hem ticaretten hem siyasetten uzun tutmaya çalıştılar ve bayağı da başarılı oldular. Düne kadar başarılı oldular. Ama Erbakan Hoca bu cihat bayrağını eline aldı. Dört tane partisini bu düzen, bu sistem kapattı. Beşincisini kurdu. Bize diyordu ki, bakınız bu zamanda en büyük cihat siyasi cihattır.